Evet, konuşmaya devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Kayseri'deki siyasi dengeleri biraz konuşmuştuk. Bir konu üzerinden gitmiştik. Türkiye geneline geldiğimizde de Türkiye genelinde neler oluyor? Oradan tekrar Kayseri'ye doğru gelelim. Türkiye genelinde de aslında Külliye ve AK Parti arasında ayrışmalar görmeye başladık. Mesela örnek verecek olursak Külliye'de Mehmet Uçum'un bir paylaşımı dikkatimi çekti. Anayasayla alakalı bir paylaşım yaptı. Şimdi Mehmet Uçum diyor ki anayasanın ilk dört maddesi değişemez. İlk dört maddesi çok önemli anayasanın. Ama bu taraftan AK Parti merkeze indiğimizde, genel merkeze indiğimizde Hayati Yazıcı da başka bir paylaşımında, yani kendi paylaşımında diyor ki A'dan Z'ye anayasa komple değişmeli diyor. Tabi burada anayasanın ilk dört maddesi değişsin mi değişmesin mi? Hayati Yazıcı A'dan Z'ye değişsin diyor. Komplesi değişsin mi değişmesin mi konusu değil. Benim e, dikkat çekmek istediğim nokta AK Parti ve Külliye arasında bir ayrışma başladı. İşte bir önceki videomuzda e, da aslında bir nevi bu ayrışmalardan bahsetmiştik. Kayseri'de de çok farklı değil. Kayseri'de de AK Parti içinde, AK Parti il teşkilatı içinde ayrışmalar var. Bunlar gözle görülebiliyor. Mesela bir önceki videoda gene söylemiştik, yerel seçimlerde adaylar sahaya çıktılar. Bir kere vatandaş konusunda şunu söylemek zorundayım. Vatandaşta bulunan şu kanı doğru bir kanı. Seçimler geliyor, seçimlerden önce bütün adaylar bizleri ziyaret ediyor. Bizim dertlerimizi dinliyorlar ama seçimler bittikten sonra hiçbir partinin adayını veya hiçbir partiden kimseyi biz bizim yanımızda görmüyoruz. Sadece seçimden seçime öyle ya, yani seçimde adaylar sahaya çıkıyorlar. Vatandaşlara hurra bir ay iki ay vatandaşla beraber oluyorlar. İşte onlar fotoğraflanıyor. İşte biz vatandaşla beraberiz deniyor ve sonrasında bir daha vatandaşın ne gören var, ne soran var, ne bakan var. Şimdi bizim geçtiğimiz seçimlerde de iki ay boyunca, iki üç ay boyunca bütün partilerin adayları, AK Partisi, Yeniden Refah Partisi, İYİ Partisi, işte bütün partilerin adayları sahadaydı. Şimdi bakıyorsunuz seçimler bittikten sonra kimse yok. Şimdi burada aslında il teşkilatlarına iş düşüyor. E bugün bakalım Kayseri'deki mesela Deva Partisi'nin binası var diyordum ama binası da var mı onu bilmiyorum mesela. Deva Partisi şu an benim gözümde ki çoğu vatandaşın gözünde tabela partisi. Adaylar çıkarttılar. Adaylar ortaya çıktı. Sahada gezdiler, ettiler, vatandaşlara gittiler. E parti yok. Seçim bittikten sonra kimse yok. Yeniden Refah Partisi'nde keza gidiyorsunuz. İl teşkilatında bir türlü oturmayan bir şey var Kayseri'de. Şimdi il başkanı, orada da şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Yeniden Refah Partisi'nin Önder Narin il başkanlığı döneminde Yeniden Refah Partisi sahadaydı. Bir şekilde teşkilat olarak sahadalardı. Yeniden Refah Partisi'nin işte o dönem Önder Narin milletvekilliği adaylığı ve arkasından yerel seçimlere geldiğimizde belediye başkan adaylığı ve sonrasında bakıyorsunuz mecbur bıraktığı için il başkanlığını şu anki il başkanı ve teşkilatı sahada yok. AK Parti ile alakalı daha önce söylediğimle bağdaşıyor. Protokolsel bir davet olursa Yeniden Refah Partisi'ni görüyorsunuz. Peki sahada neredesiniz? Sadece tabelanız var. Teşkilat Var mı yok mu? Kocasinan ilçe başkanı kim? İşte Melikgazi ilçe başkanı kim? Doğru dürüst bilen yok. Bir zamanda açıkladınız işte. Başkanımız şu dediniz, ilçe başkanlarımız şunlar dediniz. Hiçbiri sahada yok. E siz sahada olmayacaksanız vatandaşın derdini e, nasıl bu tarafa aktaracaksınız? Şimdi böyle baktığınızda vatandaş haklı. E, vatandaş ekonomi sıkıntı çekiyor. E, ekonomi sıkıntı çekerken kimse vatandaşın halini hatırını sormuyor. Ama seçime yaklaştığı zaman bize oy verin diye herkes gidiyor. Bakın daha önce de söyledim. Vekilleri saydım. Sahada olan vekiller belli, olmayanlar belli. Sahada olan il teşkilatları belli, olmayanlar belli. AK Parti zaten hep söylüyorum. AK Parti teşkilatı da aynı bu şeye uydu. Yani sahada seçim zamanı sahaya çıkılıyor. Seçimden sonra kimse yok. Şimdi vatandaş o zaman ne yapacak? Oy düşüşü ne yansıyor işte? Yani çok büyük bir oy düşüşüne yansıyor bu işler. Peki Yeniden Refah Partisi demişken Yeniden Refah Partisi'nde de ben daha önceki yorumlarımda da yaptım. Dedim ki Yeniden Refah Partisi'nin adayları bu oy, alınan bu oyu üstüne almasın. Yani kişisel almasın. Adayların hiçbirini tanımıyorduk. Bir tek Önder Narin'i tanıyorduk. Önder Narin'in de il başkanlığı dönemindeki yaptığı işlerden dolayı tanıyorduk. Vatandaş nezdinde biraz karşılığı da vardı. E diğer belediye başkanlarına bakıyorsun, adaylarına baktık. Yani hiçbirini tanımıyoruz. Abdullah Özkırış. Abdullah Özkırış Yeniden Refah Partisi'ne aday olana kadar doktorluğu var ama doktorluğunu bile çok, yani isim olarak kimsenin bilmediği bir isim ortaya çıktı. Seçimlerin olduğu geceye bakıyorsunuz. yüzde on dokuz yanlış hatırlamıyorsam Kayseri için söylüyorum. E, bir oy aldılar. Ama bu oyu ben her zaman söylüyorum. Refah Partisi'nin, yani Yeniden Refah Partisi'nin logosu ve Erbakan ismi aldı. Bunun aksini iddia edemezler. Peki tekrar seçimler dönemine geldiğimizde hangi adaylar neleri söylemişti? O adayların söyledikleri, vaat olarak söylediklerini şu an halihazırdaki belediye başkanları acaba bu sözlerini tutuyorlar mı? Bir de ona bakalım. Şimdi hatırlarsanız seçim sattığında özellikle çok öne çıkan isimlerden bir tanesi, aslında sadece seçim sattığında ismi çok ön plana çıkmadı. Ondan önce Kazım Yücel'den bahsediyorum. Kazım Yücel zaten Milliyetçi Hareket Partisi'nde meclis üyesiydi. Oradan İYİ Parti'ye geçti. İYİ Parti'de meclis üyesi ve aynı zamanda da grup başkan vekilliği yaptı. Kazım Yücel milletvekili adaylığı oldu. Hemen arkasından yerel seçimlere geldiğimizde yerel seçimlerde de Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı. Vaatlerde bulundu. Hesaplar sordu. Dedi ki siz daha önceki seçimden önce vaatleriniz oldu. İşte bir tanesi Kartal Kavşağı'ydı. Siz bu beş yıl içinde bu Kartal Kavşağı'nı niye yapmadınız dedi. Aa, bir baktık ertesi gün Kartal Kavşağı'na totem dikildi. Totemde Kartal Kavşağı çalışması başladı dendi. Peki soruyorum. Bu söylemin arkasından o günü kurtardınız. Dediniz ki bak biz totem astık, biz zaten çalışıyoruz. Kartal Kavşağı çalışması başlıyor. Ha burada şu soru çıkıyor. beş yıldır Sayın Memduh Başkan siz beş yıl önceki, ya bir önceki seçimlerde bu sözü zaten vermiştiniz. Vermiştiniz. Millet Bahçesi'nden önce o Kartal Kavşağı'nın yapılacağını zaten sözünü vermiştiniz. Hatta projeleri açıklamıştınız. Şimdi son seçimde de gene gündeme geldi. Hatta size sorular sorduk, soruldu. Bütün gazeteciler sordu, bütün vatandaşlar sordu, işte adaylar sordu. Dedi ki siz zaten söz vermiştiniz, beş yılda yapmamıştınız. İYİ Partili Sayın Yücel bunu gündeme getirdikten sonra alelacele bir totem astınız. Peki bugüne gelelim. Seçimden kaç gün geçti? Kaç ay geçti? E bir yıla yaklaştık neredeyse. Baktığınızda ne var ortada? Totem kalkmış. İki tane yere bir reklam Panosu konmuş. O reklam panosunda Kartal Kavşağı çalışması yazıyor. Ama sadece yazıyor. Daha bir tane kepçe girmedi. Yani Kartal Kavşağı halihazırda eskisi gibi duruyor. Şimdi soruyorum o zaman, sizin verdiğiniz işte proje tanıtım programları yaptınız. Proje tanıtım programlarında söylediğiniz hangi projelere, buradan açıkça soruyorum. Diyorum ki hangi projelere başladınız? İşte Koca Sinan'ı görüyoruz. Bir iki projesine başladı. Ama siz kaç taneyi hatırlamıyorum. Bir sürü proje bu beş yılda nasıl yetişecek? Yetişmeyecek. Yani siz vaatlerde bulunuyorsunuz ama sadece göstermelik olarak totem koyuyorsunuz ama hala başlamayan işler var. Şimdi bu taraftan bakıyorsunuz, biz eleştirdiğimiz zaman niye eleştiriyor? Biz eleştireceğiz. Siz de bizi bir vatandaş dinliyor gibi, hani o aslında sahaya inip dinlemeniz gereken vatandaşı dinlemiyorsunuz ama belki bizi dinlersiniz diye biz de buradan söylüyoruz. E bakıyorsunuz milletvekillerine, evet çalışıyorlar. Çalışan milletvekillerini ben daha önce saydım size. Yani sahadalar, herkese temas etmeye çalışıyorlar. Evet, protokol toplantılarını atlamamak zorundalar ama onun haricinde de yaptıkları var. E bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nden Baki Ersoy'u konuştuk. Zaten onu söyleyeceğimiz her şeyi söyledik. Ama buradan gene Milliyetçi Hareket Partisi'nden iki tane vekil var. İsmail Özdemir de, evet şöyle bir durum var İsmail Özdemir'le alakalı. Kayseri'ye gelmiyor gibi gözüküyor ama her geldiğinde de çok dolu dolu geçiriyor. İki gün, üç gün burada kalıyorsa protokol toplantıları haricinde özellikle vatandaşlarla temas etmeye çalışıyor ve o üç günde toplayacaklarını topluyor ve götürüyor. Biz sosyal medyadan da normal medyadan da takip ettiğimiz kadarıyla buradan aldıklarını da orada bir şekilde yansıtıyor. Soru önergeleri veriyor, bir şeyler yapıyor. Ama Kayseri'de biraz evvel konunun en başında söylediğim en büyük sıkıntı ki Cumhurbaşkanımızın da hep üstüne basa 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 söylediği bir parti içinde ayrışmaları izin vermeyeceğim dedi. Ama AK Parti Kayseri Teşkilatı'na baktığımızda aynı biraz evvel konunun başında söylediğim gibi külliye ile AK Parti merkez bir kere ayrışıyor. Biri diyor ki anayasa maddesinin dört maddesi değişemez. Bir taraf diyor ki AK Parti Genel Merkez'den Hayati Yazıcı da diyor ki A'dan Z'ye bütün anayasayı değiştirme, değiştirmeliyiz diyor. Şimdi burada beyin duruyor. Peki Kayseri'ye geldiğimizde acil olarak Kayseri teşkilatlarının bir toplanması gerekiyor. Hareketlenmesi gerekiyor. Sahaya inmesi gerekiyor. Verilen sözlerin tutulması gerekiyor. Öyle ya, siz vatandaşa söz verdiniz. Bakın ben şunu da hemen söylemek istiyorum. Kayseri'deki oy kaybının burada söylemleri bildiğimiz için söylüyorum. Kimlerin ne söylediğini çok iyi biliyoruz biz burada. Hep dendi ki AK Parti Türkiye genelinde zaten bir oy düşüşü var. Evet ama ben bunları hep o illerin il teşkilatlarına bağlıyorum. Çünkü Genel Başkan Recep Tayyip Erdoğan il teşkilatlarını kurmuş, başına insanları getirmiş, Kayseri'den Fatih Üzüm sorumlu demiş. Yani il başkanı Fatih Üzüm. Buradaki oydan Fatih Üzüm sorumludur. Siz sahaya inmezseniz, sahayla temas etmezseniz oy kaybı olur. Ama şunu diyemezsiniz. İşte zamanında yerel seçimlere yakın eğer emeklilere zam verilseydi, evet doğru etkisi var. Emeklilere zam verilmemesinin etkisi oy düşüşünde tabii ki var. Ama sadece buna bağlamak, yani topu üstümden atayım. E kardeşim o zaman e, Sayın Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız emeklilere zam yapsaydı biz de burada bu oy düşüşü yaşamazdık deyip buna sığınıyorsanız bu yanlış.
Şapkanızı önünüze koyacaksınız. Biz nerede yanlış yaptık diyeceksiniz. Kimseye suçu atmayacaksınız. Şimdiki halihazırdaki başkanlara bakıyoruz. Evet, Sayın Memduh Büyükkılıç ikinci kez tekrar Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Sayın Ahmet Çolak Bayraktar ikinci kez oldu. Sayın Mustafa Palancıoğlu yine tekrar Melikgazi Belediyesi'nde. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Melikgazi Belediyesi'nde bir şeyler oluyor. Melikgazi Belediyesi bakın bir logo değiştirdi. Ulusal bir hava verdi ve Melikgazi Belediyesi hiç durmuyor. Çalışıyor. Mustafa Palancıoğlu gerçekten çalışıyor. Talas'a bakıyorsunuz, Talas'ta bir şeyler yapılıyor. Kocasinan'a bakıyorsunuz, yerinde sayıyor. Verilen sözlerin hiçbirine bir, bir iki tane projeye başlandı. Hiçbir şey yok. Peki Memduh Büyükkılıç Sayın Başkan'a soruyorum. Kartal Kavşağı biraz evvel bahsettim. Ne zaman yapılacak? E söz vermiştiniz. Büyükşehir Belediyesi'nin projelerine baktım ben o, o dönem seçim zamanı. Ya söylenenlerin çoğu zaten yapılmamış. beş yüz küsur tane yapılmış proje anlatıldı. Bir önceki bahsedilen projelerin birçoğu yok. Ekstra bir sürü proje yapılmış. Vallahi ben onu bunu bilmem. Verdiğiniz sözleri tutun Sayın Başkan. Yani Kartal Kavşağı ise Kartal Kavşağı'nı Kazım Yücel dile getirdi. Hemen bir totem asmayla olmuyor bu işler. Şu an orada kepçelerin çalışıyor olması gerekiyordu. Ama şu an hiçbir şey yok. Halkta yoksunuz, vatandaşta yoksunuz. Aslında ben başka bir konuyu hatırlatacaktım ama burada çok uygun olmayacağı için hatırlatmak istemiyorum. Yani Sayın Başkan, bir önceki videoda da aynısını söyledim. Kendi belirlediğiniz insanlara gitmeyle, kendi belirlediğiniz yerleri çekip medyaya servis etmeyle bu işler olmuyor. Verdiğiniz sözleri tutmak zorundasınız. Sizin verdiğiniz ve her yapmadığınız, o verdiğiniz sözlerden her yapmadığınız proje size vatandaştan oy olarak, yani oy eksikliği olarak geri dönecek. Oy vermeyince de niye oy vermiyor deyip durmayacaksınız. Sizin proje diye açıkladığınız bütün projelere şu an başlamış ve yarıya gelmiş olmanız gerekiyordu. Çünkü seçimden çok uzun bir zaman geçti artık. Seçim bitti. Siz bu projeleri bir öncekinde de aynısını yaptınız. Projeleri açıkladınız ama o açıklanan projelerin haricinde bir sürü şey yaptınız ama o projeler bitmedi. Asıl yapmanız gereken projeler o projelerdi. O yüzden buradan dediğim gibi bizim söylemlerimizi yanlış anlıyorsunuz. Eleştiri yapılmak zorunda. Birileri bu eleştirileri yapmak zorunda. Şunu dememelisiniz. Ya bu adam çıkmış niye bunları ikide bir bize bunu söylüyor, şunu söylüyor. E ben söylemeyeceğim, kim söyleyecek? Biz söylemeyeceğiz, kim söyleyecek? Biz bu işi yapıyoruz zaten. Ve biz bir önceki videoda da hatırlattım. Biz kimsenin, ne Memduh Başkan'ın, ne diğer başkanların, ne Fatih Üzüm'ün, ne işte diğer milletvekillerinin kişiliğiyle, karakteriyle alakalı ben kendi adıma söylüyorum bunu. Özel hayatlara hiçbir zaman girmedim ve girmeyeceğim de. Bizi ilgilendiren taraf özel hayatları değil, bizi ilgilendiren tarafı bize temas edilen taraftır. Vatandaşa yapılan temastır. Biz buraları eleştirebiliriz. Verdiğiniz projeleri yapmıyorsanız biz çıkacağız. Başkan burayı unuttunuz herhalde diyeceğiz. Siz de aa unutmuştuk Yusuf hatırlattı diyeceğiniz de ya Yusuf çıktı da bunları niye söylüyor demeyeceksiniz. O yüzden bugünlük de belediyeleri ve Kayseri'deki yapılanları yapılanmayanları ve AK Parti içindeki ayrışmaları e, anlatmış olduk. Evet, bugünlük de bu kadar. Kalın sağlıcakla.